Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 1 yaşından 100 yaşına gitme oyununu devam ettiriyoruz. En son 25 yaşında kalmıştık. Ve biliyorsunuz ki patron bizi vurmuştu. <laughs> Evet, şimdi patrona tekrardan kahve götürüyoruz. Menajere daha doğrusu.
Hey.
Hey diyoruz.
Branga.
Granga. Tipe bak, tipe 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 bak. Tipe bak. Bunch hair clan kahveyi toplayacağız mecburen.
Naramay Luna.
Tipe bak tipe. Tipe bak. Pislik. Tipe bak. Woohoo. Oğlum niye? Arkadaşlar 26 yaşına hiç girmeden 27 yaşına girdi de reklam giriyor ikide bir ya. Neyse. Play diyorum. Şimdi Women's Washroom. Evet, tabii ki de Women's Washroom. Bizi kovuyorlar. Oha! Hayır. No thanks. 27 yaşını ağlayarak geçirdi. Evet arkadaşlar, yine reklam girdi. İnterneti kapatmama rağmen. Hayır ya. Şeyim gitti. İki param gitti. Go into urinal. Mecbur urinalı yapacağız. Of. Arkadaşlar az önce psifora bok yaptık. Biliyorum söylemesi birazcık ayıp ama bok yaptık. Psifora hem de. 29. yaşımız birazcık zor geçecek gibime geliyor. Arkadaşlar bu yüklensin, ben geliyorum. Arkadaşlar burada arabamızı seçeceğiz. Birisi yani blue 100 bin dolar, white da 150 bin dolar. Ben 100 bin dolarlığı seçmek istiyorum çünkü bizim kız arkadaşımızı white'tan kaçırmışlar. Yani beyaz arabadan 150 bin dolarlıktan. Ama daha ucuz bir arabayla gelirsek büyük ihtimalle kabul etmeyecektir. White'ı mı seçsem Blue'yu mu? Arkadaşlar iyi olan kazansın yapacağım. İyi olan kazansın. Arkadaşlar mecbur, yok pardon. İyi olan kazansın. Tamam. White çıktı mecbur. Mecbur arkadaşlar, White'ı seçeceğiz. Mecbur.
Buna mecbur olmamalıydım. 30. Hayat 30 yaşına geçtik. İleride 31 yaşı var arkadaşlar. Şimdi biz beyaz arabamızla gezeceğiz. Ve tabii ki de bizi gezeceksin. Başka şansın yok. Oy! Çok iyi oldu bu. Çok iyi oldu. Ay. Hayır yani anlamıyorum. Ben interneti kapatıyorum, reklam. Oha lan. Ben interneti kapatıyorum, reklam girmeye devam ediyor. 31. yaşımıza geldik. Acaba ne yapacağız 31. yaşımızda? Evet.
Oh my god.
Oo, arabamızı öldürmüşler. Ben bu arabaya ne kadar para verdim siz biliyor musunuz? Lan Hasan kaçma lan, sen yaptın lan değil mi? Aa Furkan. Arkadaşlar ilk başta arabamızı kirleten Furkan arkadaşımız var ya. Babamızın arabası. Neyse boş ver. Furkan kaçma lan. İt. Herkesin arabasını. Kaçma! Herkesin arabasını mahvediyor arkadaşlar. Geçen televizyondan gördüm. Dolandırıcılıktan bir ay yatmış. Geri çıkmış. Çünkü az bir para yani. 100 lira falan dolandırmış. Ama olsun. Bir ay az bile. Ay biraz daha temizleyelim. Sonuçta bizim arabamız. Daha yeni kızlar bulabilmek için yapacağım bunu. Çünkü başka şansımız yok. Daha iyi kızlar bulmamız lazım. Tamam yeter, bokunu çıkarmamız gerek. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Biraz daha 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 devam ediyoruz. Arkadaşlar arabamız Lamborghini olduğu için tüm kızlar artık bize bakacak. O adama bakmayacak çünkü onun arabası artık yok. Onun arabasını kırdık biz. Şakacıktan kırdık. Şimdi buraları da yıkayalım. İyice yıkayalım. İyice. İyice yıkayalım. Ha, arabanın altına kim ettiyse çok kötü olmuş. 31. yaşımızı da güzel bir şekilde atlattık. Çok şükür ki. 32'ye geldik.
Hey!
Hey, you diyor. Aa, bu patron değil mi? My coffee machine at home stopping working. İngilizcem yok maalesef. Could you come over later and fix it for me? Aa. Önce bana kahveyi temizlettin lan. Kabul etmeli miyim? Arkadaşlar bize sanırım evlenme teklifi gibi. Ben yes diyeceğim ya.
Tutolikan.
Hey hey, Armana Guy, Shiny Wine.
Ne tekelesenin?
Bilmiyorum, bir şey dedi ama sanırım.
Nergese.
Kahve makinesini tamir edeceğiz.
Tutolikan.
Anladım. One hours later. Bir saat geçti artık, yeter bence.
Hey, gentle.
Kadın nerede?
Hey hey.
Ata.
All finished diyor. Evet. Bitti.
Pum
Great. Yani great'in anlamını bilmiyorum ama iyi bir şey ifade ediyor.
Ne tekelesen?
What do you mean giving me? Oh, hayır tabii ki de.
Oh. Minota, Tapa.
Hayır.
Oh. Armana Guy.
Tata.
You're a friend. Bizi camdan attı. Hayır yani
Woohoo!
32. yaşımızı bizi camdan atınca nasıl böyle bir şey yapabilirsin? Bizi camdan attı. Ya bu ne ya? Bizi camdan attı az önce. Yine error verdi tekrardan. Arkadaşlar artık dilenmeye başlamışız. Ruhumuz çökmüş.
Oh.
Ve polis geldi, daha fazla çökeceğiz şimdi. Bu arkadaşlar bu polisler bizi sokaktan atıp milletten para dilenmemiz için bizi kovmuyor. Ama bu polisler normal polisler take his gun, yani onun şeyini al, silahını al gibi bir şey. Get arrested, yani buradan git gibi bir şey sanırım o da.
Oh.
Yani onunla git gibi ya da yakalan falan öyle bir şey. Arkadaşlar bu polis, bu oyundaki polisler bizi kandırıp paramızı alıyorlar aslında.
Woohoo!
Bunu yapmamalı. 33 yaşında hapse girdik. Bu nedir? Hayır yani ben anlamıyorum lan. İnternetimi kapattığımda reklam girmesi zorunda mı? İnternetimi kapatıyorum. Neden reklam giriyor? Lan arkadaşlar yemin ediyorum az önce çekmece kendiliğinden açıldı bak. Oğlum kendiliğinden.
Vallahi yine kendiliğinden açıldı. Oğlum bu fizik mi yoksa cinler mi var yanımda? Herhalde fizik. Yani umarım. Neyse arkadaşlar, şimdi hapishanede çıkma zamanı ya da girme zamanı. Allah'ım inşallah çıkma zamanıdır.
Dolly
Girme zamanıymış.
Naramay Luna.
What the hell?
Prima moka.
Yemin ediyorum bunlar beni giyindirme bahanesiyle kötü şeyler yapacaklar. Orange mi? Bu orange sanırım şeydeki askerlerin giydiği. Amerika'daki. Striped'de Türkiye'deki. Ama ben ikisini de Amerika'da gördüm. Mesela GTA 5'te arkadaşlar. GTA 5'te Orange'ı da giyiyor bazıları. Bazıları Striped'ı da giyiyor. Ben Striped'ı seçeceğim. Yani çizgili olan.
Hey.
Oh yeah. Bir dava atıyor karşımızdaki memur kadın. Memur lan o. Ya yeter. Küçük Ronaldinho'ya bak sen. Neyse 35. yaşımıza geldik. Yani bir dakika arkadaşlar. Oğlum internet kapalı lan. Nasıl oluyor? Hackerlar dünyayı anla. İnşallah çıplak yapmıyoruz. Yeter, bu kadar çıplak olmaya neden meraklı boyu? Lan! Allah'ım inşallah kötü şeyler yoktur. <laughs> Ben pick up. <laughs> Hayır. Ay. Arkadaşlar orada sabun al vardı, bir de direkt yap sabunsuz yap vardı. <laughs> Evet. Sabunsuz yapmaya devam et.
Woohoo!
Woohoo! 35'ten 38'e nasıl geçiyorsun lan? Kalan 3 yıl ne oldu? Yani kalan 2 yıl. Aradaki 2 yılın hesabını vereceksin. Aa.
Ah.
Ana bu şey değil miydi dinci? Bize ilk başta güzel yolu gösteren dinci.
Hey.
Ignore him. Help him. E kaçtık resmen.
Burayı tamir etme şartında bize şey yapacak herhalde. Bir şey verecek. Bir saat sonra. Güzelce yaptık. Hapishanede. Ana hapishanede din mekanı oluşturduk. Artık burada ibadet edebileceğiz. İbadetsiz kalmayacak kimse. Oo. Vallahi sen çok kötü bir insansın. Sen çok kötü bir insansın. İbadet lan. 39'dan sonra tekrardan 39 var. Hata yapmışlar. İşte bu çok kötü bir insan. Hem ibadet ediyor hem de hırsızlık yapıyor. Allah senin belanı versin. İte bak. Ya bak bak bu nasıl? Hocam vallahi kaçıyor hocam. Hocam beni duyan yok mu? Aha. Bunu yaptık oğlum. Tamam. Bunu yaptık. Bastır bastır. Bunu da böyle böyle böyle. Hayır lan böyle. Heh, tamam tamam. Bunu da yaptık. Hop. Ah, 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 ah. Bu zormuş. Ya az bir şey zor. Çok da zor değil. Ama bu olmadı. Heh, buralarda tutturmamız lazım. Tutturduk bunu da. İndir. İndir. Ha, oo, bu birazcık daha indirince oluyor. Bunu biraz. Oo, bu zormuş. Zormuş. Çok küçük bir aralıkta. Açıldı. Tornavida burada. Tornavidanın ucuna az bir şey eğdi. Ondan sonra delikleri tuttura tuttura kaçtı. Böyle bir şey mi var? Oğlum nasıl kamera yok? Ya yakalansın. Lan yasal değil. Right, left. Arkadaşlar sağ mı sol mu? Şimdi aramızdan çok büyük ihtimalle salak olduğu için ben de salakları seçeceğim ha. Oha lan çıkışı bulduk, şansa bak. Salaklar uğur getiriyorsunuz.
Wow!
Salaklar uğur getirmiyor da olabilirsiniz. Salaklar sanırım uğur getiriyorsunuz. Solaklar bizi boklu çukura neden düşürüyorsunuz lan solaklar? Duyun lan benim sesimi solaklar. 39. yaşımıza geldik, 39. yaşımızdan. Yine error verdi. Çok şükür. Evet. Gerçekten çok güzel sesler. Pıtır pıtır. Burası birazcık sıcak. Hamam mı burası mı bilmiyorum. Yine sular sıcak. Ama birazcık parçalar var içinde değişik. Hayır lanet olsun. Nerede kalmıştım? Bu suyun içinde parçalar var diyordum. Ha, birazcık da kötü kokuyor. Ve sarı renkli. Aynı şekilde. Ve kahverengi parçacıklar var. Ve elleyince oyun hamuru gibi oluyor. Siz ne olduğunu anlamışsınızdır. Ona kısacası insanlar kaka diyor. Daha samimi olursak bok. Yani bok.
Evet, burada bir kabilenin yanına gittik.
Papana Yomi.
Kesin bak beni vurursanız sıçarım lan.
Hani toy.
Develerinizi yerim. Devenizi bana verin.
Saima Saima Lloyd.
Lan bu erkek ama kız gibi gülüyor.
Umarana.
Ya boş ver. Develerinizi yerim dedim bak. Develerin... Ha tamam. Ev sahipliği yaptılar bana. Vihu. 40. yaş. Aa, yeter. 39 yaşından 40 yaşına geçtik. Ve sabah uyanıyoruz. Çok güzel uyandık. Mükemmel bir şekilde esniyoruz. Esnerken de hiç tepki yok. Maşallah. Explore go home. Yani burada kal gibi explore. Go home de eve git. Go home diyelim.
Woohoo!
41 yaşına geldik. 40, 41, 42, 43, 44. Play. Yeter! Yeter! <gasps> Yeter! Arkadaşlar birine tutuşuyoruz. Ve bebek var yanımızda.
Minota tapa.
Diyor ki şimdi bu mal anne çocuğunu ön koltukta bilet almış, kendisini arka koltukta bizden yerini izliyor. Biz de stay here dersek arkaya geçeceğiz. Hayır tabii ki de. Vermeyeceğim sana yerimi. Hayır, yanlışlıkla vere bastı. Ne? Hayır, hayır. Hayır.
Miligran Melina.
Ben bunu yapmak istiyorum. Aa. Aa. Lan 41 yaşımız çok güzel geçti lan. Hayır. Bu sefer oyunun suçu yok. Bu sefer interneti kapatmayı unutmuş. 42 yaşına geldik. Yaşlanıyoruz git git. Oğlum 42 yaşında 20. yaş gibiyiz. Bak bu sefer gerçekten 20 yaşındayız. Hatta 25 falan. Hatta 27 falan. Hatta 30 falan.
Hey!
Ama 40 yaşın. Aa. Şimdi eski evini buldu lan. İt bizim temizlediğimiz ananı satayım lan. Hayır.
Tutmadım.
Lan. Onlar başka birinin mezarı. Oğlum aldanma lan, onlar başka birinin. Başka birinin mezarı. Başka birinin. Başka birinin mezarı.
Wow!
Başka birinin mezarı. Başka birinin mezarı. Onların mı mezarı? Üstünde my mother, my father yazmıyor. Go inside, run away. Run away. Tabii ki de. Kaç oğlum.
Bari arabayı alsaydım mal. O kadar orada duruyor. Neyse 42. yaşımızda yeter. Ay çok şükran şükran. 43. yaşımızı da inşallah geçeceğiz. Motele geldik. Taksiyle tabii ki de, çünkü başka bir şeyle gelemeyiz.
Dur papara.
Oğlum bizim Lamborghini'miz vardı lan.
Trauma
Burası neresi lan?
Woohoo!
Sadece 43. yaşımızda oturarak mı geldik? Otelde oturduk sadece. Bu nedir yani? Vay be. Argent Common diyorsunuz. Şey aranıyor. İşçi aranıyor. İşçi olalım o zaman.
Ketero.
What did on Bobby see to... Diyor ki senin ölmüş bab say bok gibi bir şey anlamıyorum. You're my best friend. How are you? You're my best friend tabii ki.
Oh.
Aferin.
Doronana.
What is the dumbest animal in the jungle?
Histelimor. Duga, duga.
The monkey, the polar bear. Arkadaşlar senin evcil hayvanın ne? Şimdi kutup ayısı desek bizi öldürürler, o yüzden monkey diyeceğim.
Waymi Stone. Raymavan. <laughs>
Oğlum siz hayırdır lan, size ne? Benim evcil hayvan. Oğlum benim evcil hayvanım lan o, size hayırdır. Bak tiplere bak. Vallahi ya bizim evcil hayvanımız. Size ne oluyor? Vallahi Allah'tan diyoruz benim evcil hayvanım şey. What did Ambab buradan diyorum ki you're my best friend. Geç buraları. What is the dumbest animal? Burada the monkey demiştim. The polar bear değil.
Waymi Stone. Raymavan.
Ne gülüyorsunuz lan it sürüsü?
Trentloy Nufaha.
Have a great night. Sizin olağanüstü geceniz gibi bir şey olacak. 45'e geçtik. 45'i de görüp bitirelim bu bölümü diyorum. Lay.
Allah'ım inşallah 45 güzeldir. Oğlum gece kulübünde çocukların ne işi var?
Kailand. Naramai. Mostainzo.
My hotel trained to charge me $10 extra for icon.
Urpona.
Diyor ki ben otele gideceğim sanırım. Ama burada kalmam için 10 dolar verdim. This not cool. Not cool dersek bizi öldürürler. I left. Aa, tamam evet.
Kaimaloi.
De ki benim solumda şarkı söyle gibi bir şey dedim sanırım. Öyle bir şey dememiş. Yeter. En baştan başlamak istemiyorum. En baştan başlamak istemiyorum. Buraya çocukları neden soktunuz? Ayıp değil mi? Yasal değil. Not cool.
Kaimaloi.
Ya neye gülüyorsunuz otistikler?
Laisana. Gretina. Filigrana.
What do you call a cow with no legs? A legs cow ground beef.
Kaimaloi.
Ya. Oğlum siz hayırdır brımınlar. Benim kendi özgürlüğüm, siz hayırdır. Hayırdır yani. Selam. Aleyküm.
Kaimaloi.
Geç geç buraları, siz malsınız. What the grand beef.
Kaimaloi.
Ya yürüyün gidin. Sevindik. Şeye bak. Oğlum yasal değil lan. Yeter ya, ben bu oyunu burada bırakıyorum. Arkadaşlar umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.